Ya anne.
<laughs> Ne?
Anne gel. Gel.
Ne istiyorsun?
Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım.
Tamam yapma.
Elini tutacağım.
Tutuyorum.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Suratıma mı atacaksın?
<laughs> Hayır, atmayacağım.
<laughs> Ne yapacaksın?
Elini bunu tut. Ve teyzeye atacaksın.
Tuttum. <gasps> Hemen atıyorum.
At. Ya.
<laughs>
Ama ben sadece sana atmayacaktım.
Ama ben sana şaka yaptım.
Ben sana atmayacaktım sadece de.
Teyze çok uzakta, oraya atamazdım ki.
Uzaktan atmayacaksın. Yürüyerek atacaksın.
Ha yürüyerek gel, tamam o zaman yürüyerek at. Ay ay rüzgar rüzgar.
Kayardın. Nasıl vurdun? Sen nasıl vuruyorsun? Ya susadım, eve gideceğim ya.
Kar iç kar. Kar ye kar. Afra gidiyoruz.
Anne ablam. Anne ablam.
Hadi eve gidelim.
Hayır, eve gitmeyeceğim. Pes ettim.
Pes ettim ben. Vah, ay nasıl vurdu bana ya. Çok acıdı, çok acıdı. Yapma, yapma. <laughs> Yapma ya, yapma, yapma.
Vurmayacağım. Ya vurmayacağım.
Korkuyorum. O zaman bekliyorum vurmayacaksan. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Vurmayacağım.
Ne yapayım, gideyim mi?
Ay vurmayacağım.
<laughs> Ne yapacağım?
Vurmayacağım sadece. Gerçekten vurmayacağım.
Tamam, ne yapayım? Hani vurmayacaktın? Hani vurmayacaktın? Seni gidi şakacı. Üçüzler çil yavrusu gibi dağıldınız. Nereye? Hadi. Baban yok, çalışıyor. Hadi eve. Hadi eve gidelim o zaman.
Ben eve gitmek istemiyorum.
İkra ne oldu sana? Ha anneciğim.
Eve gideceğim.
Oradan gidilmiyor ki. Burası sosyal tesis. Eve şu taraftan gidiliyor. Ne oldu, sen kime kızdın? Ha?
Sonra eve gideceğim.
Bana mı? Ben ne yaptım? Hadi gidiyoruz eve işte, yürü. Hadi gidelim.
Anne babamı istiyorum.
Gel babanı arayalım, gel. Gel.
Babam hani kar topuna gelecekti.
Evet arayalım, söyleyelim. Niye gelmedi?
Bir de şaka yaptı.
Şaka yaptı size. Gelin.
Ara.
Ayıyorum hemen. Yürü.
Kapat videoyu.
Tamam kapatıyorum, ayıyorum.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar bir şey söylemek ister misin?
Yok, bay bay.
Görüşürüz.